Zafer Partisi olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nu ikinci turda destekleme kararı verdik.
HDP'nin içerisinde o kadar çok katil var ki, o kadar çok Türk askeri, Türk polisi öldüren var ki.
Bütün standlarını geziyoruz, ziyaret ediyoruz. Burada geldik Yeşil Sol Parti, kimse yok standta, muhtemelen daha çıktılar. Sayın Kılıçdaroğlu'nu ikinci turda destekleme kararı verdik.
Kılıçdaroğlu kazanırsa HDP desteğiyle kazanır. HDP belediye başkanlıklarının büyük bir bölümünü ele geçirir. Örgütle HDP belediyeler arasındaki etkileşim yoğunlaşır. Bu belediyeler birleşir ve PKK desteği isterler ve Türkiye İç Savaşı başlar.
AK Parti gider, altılı masa gelirse FETÖ de geri döner.
KHK'lara bahar gelecek mi haydi? Evet, haydi bahar gelecek. Hiç endişe etmeyin.
Kemal Kılıçdaroğlu'yla toplantı yapacağız. Anayasanın ilk 4 maddesini güvence altına alacak.
Dört maddeyi de tartışırız mı demek istiyorsunuz?
Günün birinde hepsi konuşulabilir.
Kemal Kılıçdaroğlu'yla PKK, FETÖ, terör örgütleriyle sıfır tolerans ilkesine dayalı bir mücadeleyi öngören protokol görüşmelerini ilerletmiş bulunuyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz. Kendisinin taahhüt ettiği bir takım şeyler var. Arkadaşlarımızın cezaevinde yatıyor oluşunun altını kendisi çizdi.
Türk devletinin terörle ilintili yerel yöneticilerin yerine devlet görevlilerini kayyum olarak ataması imkanının her zaman olması gerektiğini düşünüyoruz.
O kayyum denen garabet uygulamayı bizim tümüyle bitireceğiz.
Zafer Partisi olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nu ikinci turda destekleme kararı verdik. Hayırlı olsun.